Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube üzerinden bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bakalım bu önümüzdeki birkaç gün için aklınızdaki kişiyle alakalı neler duyacağız, neler göreceğiz. Şöyle bir bakalım, zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan takipçilerimizin niyetine gelsin. Hadi bakalım canlar. Diyor ki her şey bu ara bana seni hatırlatıyor. Değişmem gerektiğini bilsem de bunu çok fazla yapamıyorum. Gerçekten özlüyorum anılarımızı ve diyor ki aramızdaki bağların birçoğunun farkındayım. Evet, hatalarım var, bunları biliyorum ve kavuşmamız inan çok yakın. Ancak beni bazen başkalarıyla kıyaslıyorsun ve bu durum beni rahatsız ediyor. Son zamanlarda sürekli aklımda sadece ve sadece sen varsın. Çünkü beni en iyi hep sen anlıyorsun. Ama istediğim şeye ulaşmak için biraz zamana ihtiyacım var. Beni affetmene ihtiyacım var. Çünkü benim aradığım hep sensin demiş ve mutlaka senin için geri döneceğim diyor. Evet arkadaşlar, bu ara bildiğiniz gibi bir yine dolunay söz konusu. Bu durum ister istemez ilişkileri de etkiliyor. Biraz uzak durması vesaire bundan da kaynaklanıyor olabilir. Dolunay birazcık etkileyebilir bu durumları. Bunun için bakalım gökyüzünden de bize söylenecek bir şey var mı? Evet, Merkür geldi. Sözlerin benim için gerçekten iletişim olarak aktif olduğu bir zaman. Sözcükler çok önemli. Onlara dikkat edin. İletişiminizi doğru kurmaya çalışın. Ve Jüpiter Retrosu kartıyla da sürekli çarklar dönüyor. Hiçbir zaman yerinde durmuyor. Bu demek oluyor ki olan şeyleri olduğu gibi kabul edin ki kurduğunuz doğru iletişimle belki de aslında söylemek istedikleriniz ve yapmak istedikleriniz arasındaki çelişki artık ortadan kalksın. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hadi hoşça kalın.